إلهنا ما أعدلك، مليك كل من ملك، لبيك.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, inşallah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her bir günün içerisinde işlediği 1000 sünnetten bugün Efendimizin namaz kılarken yapmış olduğu nafile sünnetler üzerine Efendimizin buyruklarını aktarmaya çalışacağız. Bu uygulamalar bütün Müslümanın hayatına geçmesi, yani Müslümanların hayatında yer alması gerekmektedir. Zira nafile ibadetler iman eden bir kimsenin araba olarak imanı değerlendirirsek, itikat esasları arabanın kendisi, nafile ibadetler ise onun benzini. Ne kadar arabamızda benzin olursa o kadar o arabayla yolculuk yaparız. Bir araba düşünün, arabanın hiç yakıtı yok. Herhangi bir yere gidebilir misiniz? Araba isterse son model olsun. Bu son model arabayla hiçbir yolculuk yapamazsın. Nafile olan ibadetler eğer deposuna girerse o araba ile istediğin yere, istediğin kilometrede arzu ettiğin her bir mekana gidebilirsin. Bu sünnetler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında olduğu gibi sahabe-i kiramın hayatında da vardı. Sahabe bu nafile sünnetleri yerine getirdi ve tabi'in, et-tabi'in, alimler yerine getirdiler. Fakat ne yazık ki kendi nefsime söylüyorum. Bugün biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu bu nafile sünnetlerden uzaklaştık, uzak kaldık ve Allah Azze ve Celle ile aramıza mesafeler oluşturduk. Rabbim Azze ve Celle bu sünnetlerin içeriğini veya bu sünnetleri fiili olarak uygulayıp yerine getiren kimselerden olmamızı her birimize nasip ve müyesser eylesin. Sözümüzü daha fazla uzatmadan biz bu sünnetleri inşallah aktarmaya çalışalım. Revatip sünnetler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu her bir insanın her farz namazlarla beraber kılmış olduğu revatip sünnetler vardır. Bu sünnetleri Efendimiz Allah için farz dışında nafile olmak üzere günde 12 rekat ne yapardı? Nafile namaz kılardı. Ve bu kılmış olduğu namaz içinde Efendimiz şöyle buyuruyordu. Her bir kişi her farz namazdan sonra 12 rekat namaz kılar ise Allah Azze ve Celle onun için cennette bir ev bina eder. Yani Allah Azze ve Celle'nin cennette bize bir ev bina etmesi için çalışıyoruz, çırpınıyoruz, evlerimiz yok. Hepimiz kirada oturuyoruz. Ahirette evin verilmesini istiyorsak beleşten ne yapacağız? Kılmış olduğumuz farz namazlarla beraber 12 rekat sünnet namaz kılacağız. Bak, her bir yapılan ibadette Allah Azze ve Celle'nin bize neyi var? Mağfireti var, rahmeti var kardeşler. Ve onun için cennette bir ev bina edilmiş olur diye Müslim'de geçen bir rivayette Efendimiz bize ne yapıyor? Haber veriyor. Bu rivayet Müslim'de geçiyor. Sahih-i Müslim'de bu rivayet yer alıyor. Bunlar nelerdir? 12 tane sünnet. Öğlen namazının öncesinde kaç rekat sünnet var? 4 rekat sünnet var. Sonrasında 2 rekat sünnet var. Say bayram. 4, 6. Daha sonra ikindi namazı, burada ikindi namazı geçmiyor. Akşamdan sonra 2 rekat sünnet 8. Yatsı namazından sonra 2 rekat sünnet 10. Sabah namazından önce 2 rekat sünnet 12. Bu saymış olduğumuz sünnetlerin her biri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin devamlı yapmış olduğu sünnetler. Bunlar Efendimizin sünnet-i müekkede, sünnet-i gayr müekkede diye belirtmiş olduğumuz sünnet-i müekkede olan devamlı yerine getirdiği ibadetler. Bunların içerisinden Efendimiz bazı zamanlarda öğlen namazından önceki kılmış olduğu 4 rekat öğlen namazının sünnetini 2 rekata düşürüyor. Bak, 2 rekata düşürüyor. Başka bir rivayette Efendimiz 10 rekat sünnet kıldığına dair Hazreti Ayşe validemizden bize buyurulan rivayet var. Bu iki hadisi birbirinden ne yapmayalım? Çelişkili diye değerlendirmeye yönelmeyelim. 10 rekat, 12 rekat. Fakat bunların dışında kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu ikindi namazından önce, ki burada ikindi namazının sünnetiyle ilgili belirteceğiz. İkindi namazından önce 4 rekat namaz kılan kimseye Allah rahmet etsin diye Ebu Davud'da ve Tirmizi'de geçen bir rivayette Efendimiz ne yapıyor? Buyuruyor. Yani hadis-i şerifte buyurulduğu üzere ikindi namazından önce de ne var?
4 rekat sünnet var. Efendimiz ikindinin namazından önce de 4 rekat sünnet kılınması gerektiğini bize ne yapmıştır? Tavsiye etmiştir. Bununla beraber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her ezan ile kâmetin arasında 2 rekat namaz kılınması gerektiğini bize ne yapmıştır? Başka rivayetlerde tavsiye etmiştir. Her abdestten sonra 2 rekat namaz kılınmasını, mescit namazı kılınmasını, şükür namazı kılınmasını bize tavsiye etmiştir. Yani Efendimizin hayatında sıkıntı duyduğu, meşakkat yaşadığı bir zamanda hemen Allah Azze ve Celle'ye abdest alıyor, yöneliyor ve namaz kılıyor. Efendimizin hayatında namaz fazlasıyla mevcut. Bunlardan ayrı Rudani'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her kim öğlen namazından sonraki 2 rekat sünneti 4 rekat olarak kılarsa akşama kadar Allah Azze ve Celle o kula ne yapar? İbadetle geçirmiş gibi sevap. Affedersiniz. İbadetle geçirmiş gibi sevap verir. Öğleden sonraki 2 rekat sünneti biz 4 rekat kıldığımızda Allah Azze ve Celle akşama kadar ibadet etmiş gibi bize sevap verir. Aynı Rudani'de tekrar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyuruyor. Her kim yatsın namazından sonraki 2 rekat sünneti 4 rekat kılar ise Allah Azze ve Celle o kulu sabaha kadar ibadetle geçirmiş gibi hanesine ne yapar? Sevap yazar. Bunlar da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamalarında bulunan sünnetlerden. Biz 5 vaktin içerisinde bulunan 12 rekat sünneti kılmamız gerekiyor. 12'ye ilaveten bu saydığımız ikindinin namazının 4 rekatını da ekleyip öğleden sonraki 2 rekatı da 4'e çıkarıp yatsıdan sonraki 2'yi 4'e çıkarmak, bununla beraber farz namazdan önce mescit namazı veya ezanla kâmet arasında namaz kılmak, akşam namazı dışında bu uygulamaları ne yapalım? Dikkat etmeye çalışalım. Bugün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında az sayıda uygulanmıştır diye bize belirtilen bazı sünnet ibadetlerini bizim nefsimizin hoşuna gittiği için onları kulağımız işitiyor ve sünnet kılmaktan uzak kalıyoruz. Sünnet kılmaktan uzaklaşmaktan ziyade İmam Ebu Hanife Rahimullah bu namazların rekat sayısını ne yapmıştır? Bu Efendimizin uygulamasına göre belirlemiştir ve bu şekilde uygulamaktadır, kılmaktadır. Bizler de İmam Ebu Hanife Rahimullah'ın uygulamış olduğu hayatına yansıttığı sünnetleri birileri çıkıp da derse ki ya bunu Efendimiz yapmıyormuş, Efendimiz az sayıda yapıyormuş, Efendimiz'i çoğu kere terk ediyormuş gibi söylemleri olursa biz o kimselerin sözüne değil İmam Ebu Hanife Rahimullah'ın uygulamasına tabi olalım. Çünkü İmam Ebu Hanife Rahimullah hadisleri bize söz söyleyen kimseden daha iyi ne yapıyor? Biliyor ve bize tavsiye ediyor. Bizler de alimlerin görüşlerine yönelmemiz gerekmektedir. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım kardeşlerim. Efendimizin bu 12 rekatlık namazdan sonra kuşluk namazı kılardı. Efendimiz kuşluk namazı ne zaman kılınır? Kuşluk namazının kılınmış olduğu güneş doğduktan bir mızrak boyu yükseldikten sonra güneş zeval mertebesine yükselene kadar kişi ne yapabilir? 2 rekat, 4 rekat, 6 rekat namaz kılabilir. Bu 360 sadaka bir insanın günlük hayatının içerisinde bir gün içinde vermesi gerektiği bize hadis-i şeriflerde belirtilir. 360 tane sadakaya kişinin kılmış olduğu kuşluk namazı nedir? Yeterlidir diye Efendimiz bize belirtiyor. Bunu aktaracağız hadis-i şerif. Bunlardan her biri için kişi bir nimet şükür için ne yapması lazım? Sadaka vermesi gerekir. Allah'ın vermiş olduğu eklemler sayısınca işte bu kuşluk namazı bunun yerine geçer diye bize belirtiliyor. Bunun faydası nedir? Sahih-i Müslim'de bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer radıyallahu anh'tan Rabbim Azze ve Celle bizi Firdevs cennetinde kendisine komşu kılsın. Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her gün sizin her bir mafsalınız için bir sadaka gerekir. Her bir mafsalınız için. Her tesbih bir sadakadır. Tesbih neydi? Sübhanallah demek. Elhamdülillah, Allahu Ekber. Yani Allah Azze ve Celle'yi anmak, zikretmek her biri bir sadakadır. Her tahmid elhamdülillah demek, her tehlil bir sadakadır. Bunların her biri ayrı ayrı kişinin vermiş olduğu bir sadakadır. İyiliği emretmek de bir sadakadır. Kötülükten alıkoymak da bir sadakadır. Bütün bunlara kişinin kuşlukta kılacağı 2 rekat namaz kafi gelir. Kuşluk vaktinde 2 rekat namaz kılmak, bunu alışkanlık edersek hayatımız dünyalıklardan uzaklaşıp da uhreviyata doğru yönelirse bunu ne yaparız? Fazlasıyla yerine getiririz. Rabbim Azze ve Celle bizi bu uygulamalar içerisinde olanlardan eylesin. Ebu Hureyre radıyallahu anhu anlatıyor. Dostum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana üç şeyi tavsiye etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'ye üç şey tavsiye ediyor. Bunları da aklımızdan çıkarmayalım. Birbirimize teşvikte bulunalım. Fiiliyatlarımızla teşvikte bulunursak daha faydalı ve daha kalıcı olur. Efendimiz her ay 3 gün oruç tutmayı, her ay 3 gün oruç tutmayı, 2 rekat kuşluk namazı kılmayı ve yatmadan önce vitir namazını kılmayı ne yaptı? Efendimiz bana tavsiye etti. Bu 3 tane sünnet neymiş? Say. Her ay 3 gün oruç tutmak, kuşluk namazı kılmak ve yatmadan önce vitir namazını kılmak. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etti diye Ebu Hureyre radıyallahu anhu Buhari ve Müslim'de geçen hadis-i şerifte bize ne yapıyor? Haber veriyor. Bismillah. Ve vaktini söyledik. Güneşin doğmasından 15 dakika sonra başlar. Öğlen namazından 15 dakikasına kadar bu devam eder diyor. Eda edilmesi için en faziletli olan vaktin ne zamanmış? Güneşin sıcaklığının şiddetlendiği zaman. Kişi çalışıyor, tarlaya çıktı veya işe gitti, işte dinleniyor. Dinlenirken hemen elini yüzünü yıkadı, bir abdest aldı. 2 rekatta namaz kıldı, kuşluk namazı. Bu güzeldir. En azı 2 rekattır, en fazlası 8 rekattır. Bunun alimler tarafından bize belirtilen uygulamalardaki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyelerinde, sahabenin, tabiinin yapmış olduğu tavsiyelerde sınırının olmadığı bize ne oldu? Belirtildi diye burada not var kardeşlerim. Ve ikindin namazının sünneti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikindin namazından önce 4 rekat namaz kılan kimseye Allah rahmet etsin diye buyurmuştur. Ebu Davud'da ve Tirmiz'de. Bugün ikindi namazının sünnetinin olmadığını veya ikindi namazının sünnetini Resulullah kılmıyormuş diye kılmaktan uzaklaşmamak lazım. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Akşam namazının sünneti her birimiz bildiği üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazından önce namaz kılınız diye bize ne yaptı? Buyurdu. Bunu 3. defa söylerken dileyen kılsın diye söyledi. Akşam namazından önce sünnet kılınsın. Yani ezanla kâmet arasından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz vardır diyor ya.
Dileyen kılsın diye üçüncüde söylüyor. Yatsın namazının sünneti ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki her iki ezan arasında, yani her ezan ile kâmet arasında bir namaz vardır. Her iki ezan arasında bir namaz vardır. Her iki ezan arasında bir namaz vardır. Üçüncü seferinde dileyen için diye buyurmuştur. Bu rivayet de Buhari ve Müslim'de geçiyor. Biraz önceki akşam namazının sünnetiyle ilgili öncesinde iki rekat sünnet kılın buyruğu da Buhari'de geçiyor kardeşlerim. Nevevi Rahimullah dedi ki iki ezan ile kastedilen nedir? Cevap, geçmiş olduğumuz derste neyi gördük biz? Ezandan sonra he? Alimler ne diyordu? Kâmette ezanın sünnetlerinin aynısını yerine getirilmesini ister. Kâmette de müezzini tekrar ettiğimiz gibi veya onun söylediklerini söylemekten ziyade hayyâlel felah, hayyâlel salah, hayyâlel felah sözlerinde la havle ve la kuvvete illa billah dediğimiz gibi ve sonunda da ezan duasını okuduğumuz gibi nedir? Bunların her biri bizim için ezanla kâmetin ayrı olmadığını alimlerin bildirmesine yönelik aklımızda bulunması gereken bir bilgidir. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. İmam Nevevi Rahimullah da demiştir ki iki ezan demesi namaz ile kâmet ikisi de ezan olarak ne olmaktadır? Geçmektedir diye bize belirtilir. Rabbim Azze ve Celle günlük hayatımızın içerisinde fazlasıyla kendisine yönelip nafile ibadet kılan, bununla tesbih namazı var, şükür namazı var. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye etmiş olduğu güneş namazı var. Bunların her birinin ayrı ayrı Efendimizin hayatında uygulamaları var. Burada bu başlıklarla yetinmiş. Bizler de inşallah bu başlıklar içerisinde geçen en azından 5 vakit farz namazlarda Efendimizin uygulamış olduğu sünnetleri terk etmeyen kimselerden olmayı Rabbimize nasip etsin. Diğer sünnetleri de ne kadar kılarsak o kadar Allah Azze ve Celle'ye yakınlığımız artar. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Sözlerimizin içerisindeki hatalı kelimelerin her biri bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah'a ve Resulüne aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.
إلهنا ما أعدلك، مليك كل من ملك، لبيك قد لبيت لك.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.